Bilin ki biz ağabeyiniz Kavurt Bey değil, sizi Selçuklu Sultanı olarak tanıyoruz. Bunun karşılığında da Kral Bagrat'ı bize teslim etmenizi umuyoruz. Yoksa Kavurt Bey'i mi tanımalıydık?
Bizans'ın da Kayserinizin de kimi hangi sıfatla tanıdığı zerrece umurumda değil. Bu asi Kavurt Bey'in ahvali sizinkiyle aynı olacak. Bagrat'ın ahvalini de siz değil, ancak ben karar veririm. Generale çıkışa kadar refakat edin.